Şimdi İspanya'nın durumu ortada. Yani zaten tulum çıkarmışlar şu ana kadar. E, Gürcistan bize kaybettikten sonra iki karşılaşmayı da artık çok fazla bir şansı kalmadı. Ne yapar diye düşünüyorum. En fazla ya bu İspanya'ya biz de bir gol atalım. Biz de bir golümüz olsun. Belki kazanırsak İspanya'ya karşı moral buluruz, havamız olsun diye ben açık futbol oynayacaklarını düşünüyorum. Maç totalinde iki buçuk gol üstü ama daha yüksek oran isteyenlere de İspanya'nın da rotasyon yapacak olmasını düşünerek ilk yarı bir buçuk üstü öneriyorum bu karşılaşmada.
Ee, güzel bir maç olacak. Benim de burada bir önerim var.
Sen daha da gole git.
Ben de üç buçuk gol üstüne yöneldim.
Kosova yenilmezse hedefine ulaşmış olacak.
Tabii.
O yüzden ben ilk etapta gol atmaya çalışacaklarını, uzun süre sıfır sıfır gidebilir. Bayağı sıkıntılı böyle sert bir maç olabilir. Kosova çünkü o tarz oynayan bir takım. Benim tercihim az gol olur şeklinde. İsviçre İsveç maçıyla devam edelim. Ben gollü olur dedim bu maç. iki buçuk üst.
Kritik maçlardan biri.
Şu kartlara ben bir not edeyim bakayım ya.
Çok e, hata lüksü yok her iki takımında. Ve muhtemelen çok sert geçecek bir maçta bu olacak. beş buçuk kart üstü oran olarak yüksektir. Bu maçta bırak beş buçuk kart üstünü, altı buçuk yedi buçuk dahi olabilecek maçlardan biri. Çok çok sert geçecek bu maç.
İtalya kazansa bile zor yani işi.
Evet.
Devamını getirmesi lazım. O yüzden ben bayağı sert, gergin, hatta Norveç'in burada bile yenebileceği bir karşılaşma İtalyanları daha da gerer diye düşündüğüm için dört buçuk kart üstü dedim.
Yani Norveç'in gol istatistiği yirmi dokuz gol atmış grupta. üç gol yemiş. Yani bir maçta on bir attığı da oldu biliyorsun.
Evet.
beş altı attığı da oldu. Ee, İtalya'da on sekiz atmış, sekiz yemiş. Yani sanki minimum Norveç iki tane atar gibi duruyor. iki buçuk gol üstü biraz oran düşük olabilir ama üç buçuk gol üstüne kadar da gider bu maç.
Gider.
Yani hiçbir iddiası olmayan takıma karşı grup liderliği için çekişen bir Avusturya var. Sanki burada hata yapmaz.
Yapmaz.
Maç sonucu iki düşündüm.
Bence de yapmaz. Ben diyorum ki ilk yarı bayağı dengeli gider. İskoçya aman ben hiç fazla uyandırmadan bu işi götüreyim. İkinci yarıda bana ihtiyacım olan gol gelsin ben bu maçı alayım mantığıyla. İkinci yarıda daha çok gol olur seçeneğini öneriyorum. Eğer olur da Yunanistan zaten bir gol bulursa İskoçya ikinci yarı çok risk alır. Maçı çevirmek ve kazanmak adına o zaman zaten daha da kolay olur.
İstanbul'da da Sakarya'nın mesela Sakarya koşusunun Build Your Dreams'in henüz maiden bir isim olmasına rağmen Sakarya koşusunun lehine çevirebileceğini düşünüyorum. Son koşusunda da yine benim çok önerdiğim, çok bahsettiğim isimlerden bir tanesiydi.